Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben e, dün arkadaşla gittik bahçelerine, vişne topladık. Reçel yapacağım Allah nasip ederse. Yıkadım bunları. Şimdi çekirdeğini ayıklıyorum. Yani o kadar doğal ki ne ilaçlanmış, içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok içinde. Bak tertemiz içi. O kadar doğal ki arabada geçmiyor zaten oradan. Şimdi ben bunu temizleyeceğim. beş kilo kadar. Şekerini koyacağım. Biraz noksan koyacağım beş kilodan. Birebir koymuyorum şekerini. Şimdi bunu yarın Allah nasip ederse kaynatacağım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar reçelimiz kaynıyor. Ocağa koydum. Sabaha kadar şekeri erimiş. Bu şekilde. Ateşte pişiriyorum böyle. İnşallah güzel olacak. Bir saate yakın kaynayacak arkadaşlar. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Şöyle bir, biraz etrafı çekeyim sizlere. Asmamız gelmiş buraya kadar. Burada da kahvaltıya biber kızartıyorum. Böyle arkadaşlar. Reçelimiz pişince görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun şimdilik. Evet arkadaşlar, reçelimiz oldu. Bu şekilde oldu. Vişne reçelimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle. Doğal yani, ne ilacı var, ne araba geçiyor oradan. Çok güzel, tertemiz. Böyle bu şekilde oldu reçelimiz arkadaşlar. Rabbim sağlıkla yedirmeyi nasip etsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.